Teşekkür ederiz. Güzeldi. Ee,
Önce bir yol havası çaldık. Akabinde iki tane ağıt.
evet.
Ağıt yaptık, Mirolo yaptık.
Miroles yaptık.
Evet, şimdi öncelikle güzel güzel kızım buraya geldiniz, şeref verdiniz.
Bir
Evimize geldiniz, konuk oldunuz. Allah razı olsun.
bizi misafir ettiniz. Biz teşekkür ediyoruz size ve bizimle beraber oldunuz.
Ne demek?
Ee, bize bu güzel duyguları, bu güzel ezgileri dinlettiniz. Bu güzel ezgilerle bizimle beraber oldunuz. Size teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ediyorum.
Ve e, ben şunu söyleyeyim. Ben e, diğer başkalarının röportajları gibi işte sanat hayatına nasıl başladınız, nasıl geldi, nasıl gitti sormak istemiyorum. Neden? Çünkü e, kaval yöremizin çok eski e, enstrümanı ve sizlerin gençliğinde sizlerin gençliğinde benim duyduğum, yaşadığım e, geceleriniz ve günleriniz ve yollarda e, yük altında yolun yorgunluğu kavalla geçerdi.
Şimdi Nazmi şunu söyleyeyim. bin dokuz yüz altmış beşte ben yöresel kaval çalmaya başladım. Yani ilkokulda da yine kaval çalıyordum. Ama bu benim içimde bir aşineydi. Yani ben kavalı çok sevdiğim için. O yıllardaki olan kavalcıları da hep dinlerdim yani. Ama o zamanki kavalın bir değeri vardı. İnsanların da kavala vermiş olduğu bir önem vardı, değer vardı.
Önem vardı, değer vardı.
Evet. Şimdi e, yayla çıkımlarında zaten kaval olmadığı zaman da yani buradan yaylaya giderken üç dört tane horofter yerleri vardı.
Yorgunluk. Evet.
Özel orada dinlenmek, orada ağzını çıkarıp orada yemeğini yiyecek, suyunu içecek, horonunu yapacak, ondan sonra yine yüküne girecek, doğru yayla. Yaylaya giderken kaç tane horofter yeri var? İki üç tane. Orada her yerde, her horofterde şenlik, şenlik oluyordu.
Peki ben şunu hep merak ettim. Ee, kavalcılar, bunu ben gördüm, bizzat da duydum. Ee, Kavalcı yükü de var ve kavalda çalıyordu. Hep merak ettim, bu e, nefes, bu güç nereden geliyordu?
Şimdi şunu anlatayım. Yani e, demek ki konuyu bitireyim, ona geçeceğim. Dolayısıyla yaylaya çıkıldığı zaman bir defa eşya, yayla eşyaları giderdi. Yayla çıkımında.
Evet.
Orada yine güzel bir horon, bir seyir yapılırdı konularda, yaylalarda neyse. Dolayısıyla yayla çıkımlarında gelin ayrı, kızlar ayrı, yaşlılar ayrı, üç, üç, üç tane yayla horon kurulurdu.
Kurulurdu.
Dolayısıyla bu günlerde, geldiğimiz bugünlerde şimdi millet de bulamıyorsun. Yani yöresel kavalın da e, azınlıkta can çekişiyor. Bu da belirli bir şeydir.
Yani ulaşımın zorluğu insanları bir arada tutuyordu ve bir arada tutunca
O da, ya tabii yani, tabii o zaman kurbet yoktu yani. Milletin sineması yok, tiyatrosu yoktu. Yani millet değirmende iki kız bulduysa horon yapacak. Daha da ormanda iki kız bulduysa horon yapacak. En büyük efendim size söyleyeyim hobileri horondu yani. Horonun haricinde bir horon diye bir şey yoktu. Yani horon yapacak.
evet.
Kızlar hangi meşede, hangi ormanda, orada hadi gidelim onları keselim yolunu, yükleri indirin horon yapalım hadi de derken biri sevgilisi varsa, sevdiği sevdiği birisi varsa işte böyle yani o, o ortam, o zamanki ortam oydu yani.
Evet.
Ama şimdi bu ortam öyle bir ortam yok. Tabii yani kaval can çekişme zamanıdır. İkinci dediğim soruya geleceğim. Bir kavalcı e, ister sırtında elli kilo, elli kilo olsun, hiç önemli değil, yine o kavalı çalan.
Bunu biliyorum evet. Evet.
Eskiden şöyle bir şey vardı. Eskiden değirmen taşlarını yol yokken değirmen taşlarının ortasında koca bir ağaç, beş kişi arkada, beş kişi önde, bir de taşın üstünde bir kavalcı vardı.
Evet.
Neden? O kaval orada çaldığı zaman oradan oradan bir kuvvet alıyordu, bir feyiz alıyordu.
Ya da
Yani ha bak üstünde kavalcı taşın üstünde.
taşın üstünde.
Yol olması önemli değil. Taştır, duvardır öyle
Yani şunu diyebiliriz, kavalımızın ezgileri insanların yorgunluğunu ve e, alır ve yolun uzunluğunu da kısaltıyordu herhalde.
alıyordu. Evet, evet. Evet, evet, aynı öyle. Yani şimdi şöyle bir şey anlatayım. Yani yönede bizim Çaykara yöresinde geçenlerde yine röportaj yaptık, onun farkındasın sen.
Evet.
Şöyle bir şey var. Yani buna önem verilmediği için veyahut da gelen nesile altta biz alt tabakaya bir şey veremiyoruz. Benim şimdi en zorlu, zorlandığım bir olay var ve onu da e, sağ onu yapacağım. Çaykara ve Uzungöl arasında bir eğitim okulu çıkarmak. Yani orada bir eğitim okulu açmak ve insanlara yöresel horonları, yöresel kavalı ve arasında da yani zaman olursa kemenceyi zaten kemence çocuklar çalıyor da yöresel kavallara o kadar önem verilmiyor. Ya da meziyeti mi çok?
Peki e, ben şunu şuna bağlıyorum. E, o dediğiniz noktayı. Benim fikrim bu. Kaval nefes istiyor, güç istiyor ve beceri istiyor.
Bir de sabır istiyor. Her şeyin de bir sabır var.
Sabır istiyor. Kemençe e, daha kolay elle e, yapılabilen bir beceri.
Yani tabii yani bir de tabii Elle hareket ediyorsun, şunu yap, bunu yap. Şimdi bu notayla döksen, notaya döksen de notayla çalmak herkesin harcı değildir.
Değildi.
Ama pratik olarak notadan daha ileridedir. Şimdi her zaman için notayı bulamazsın ama pratikçi olman lazım.
Evet.
Yani işi pratik. Ben bu kavalı şimdi şöyle bir şey anladım sana. Biliyorsun aşağıda benim atölyem var.
Evet.
E, çalışıyorum. Bugün yaptığım kaval bugün onun için.
Evet, onu da gösterelim ee, sevgili dostlar.
E, ya bugün, bugün, bugün imalat yaptım.
Bugün e, Kerim amcamız, Kerim abimiz, üstadımız bugün yaptığı kavalı, kavalla bizimle beraber oldu ve yol havası çaldı bize ve e, Mirolois Ağıt e, çaldı bize sevgili dostlar.
Evet, evet, evet.
Ve bugün yaptığı kavalı kendisi üretiyor ve kendisi çalıyor sevgili dostlar.
Evet.
Ben şunu söylüyorum, benim yaşım geçti. Siz gençler bana sorarsanız zamanınızı ayırın ve gelin, hem bir kaval sahibi olursunuz hem de e, kavalı öğrenmiş olursunuz. Ben buradan bu konuya çok önem verdiğim ve çok değer verdiğim için şöyle bir şey söyleyeyim Kerim amca, Kerim abi veya Kerim Bey diyelim, daha resmi olalım.
Nasıl, nasıl, yok, nasıl dersin fark etmez.
Ee, ben bir öğrenci neyse e, şeysi, ben bir öğrenci eğitmek istiyorum bu konuda genç birisini.
Vallahi bana
Öğrenmek isteyen varsa Zeleka nokta net'e ulaşsın, Zeleka nokta net'ten bize ulaşsın. Biz elimizden geleni yapacağız. Bu işin e, isteklisi, arzulusu varsa. Daha çok olursanız veya şöyle bir şey yapalım. E, okul açmak istiyorsunuz.
bizim şimdi Çaykara
Biz şunun öncülüğünü yapalım. Çaykara'da olup kaval öğrenmek isteyenler isimlerini bize sitemizden yazdırsınlar.
zaten şey yapacağız.
Ve biz bir belli bir rakama çık, bir sayıya çıkalım ve kursumuzu açalım.
Halk evinde şu anda biz hor, hor, halk evinde horon kursu açacağız şu anda bayramdan sonra. Bayramdan sonra e, müracaatlar yapılacak. Bizim orada halk horonu yani atla, evet, atlama, atlama, sallama, altı ayak, Çandemir Ağa, Seksaray.
Yöresel horonları, yöresel figürleri.
Anlıyor musun?
Evet.
Beş tane oyunlarımızı biz orada bunları sergileyeceğiz inşallah.
Biz bunları unuttuk.
Zaten e, bayramdan sonra bu girişime gireceğiz. İnşallah üç ayda. Zaten bir ayda biz e, bize gelen bir ayda horonları e, öğrenebiliyoruz.
Öğrenebilir.
Yani biz ona hep notalı, notalı.
Peki kavalı
Kaval da şöyle. E, gelecek olan isteklere göre mesela diyelim ki beş kişi geldi. Beş tane La kavalı veya Si kavalı ya ya La'dan ya da Si'den olacak küçük kaval. Beş tane yapacağız. Bir tane de ben çalacağım. Altı kişi böyle oturacağız. Aynı merş yapacağız. Ve onlara öncelikle sesleri kulaklarına aşina ettikten sonra ondan sonra Türkiye'ye başlayacağız. Hiç zorluğu yoktur. Gelen adam gelsinler. Bana gelenler de verecek olduğum kavallar onlara hediye olacak.
ne kadar sürede öğrenebilirler?
Onun onun işte o kafa. <laughs> Şimdi o, şimdi öyle, o şimdi o ben sana desem yarım saat veya bir saat veya elli saat de olur, yüz saat de olur.
Kişiye göre değişir diyorsunuz. yüz saatte olur diyorsunuz.
Ee, adam mesela
Ama temel şeyleri sizden alıp bu olay şimdi e,
yani şimdi ben bir hikaye anlatayım size.
İstanbul'da bir tane e, çok değerli bir talebe gelmişti bana Marmara Üniversitesi'nden. Şu anda kendisi e, savcıdır, baş, başsavcıdır. Kendisi Ali Tünözlü, İsmail Özsoy oradan e, belki e, evet.
Merak edenler bakabilirler, ismini bulabilirler.
Bana gelmiş, baktı uzun boylu bir adam eve geliyor. Telefon yapıyor. Diyor ki hocam ben sana geleceğim de ben sizden bir kaval alacağım dedi. Buyur gelin dedim. Ben Pendik'teyim dedim. Tarif etti, gelmiş. Tam e, eve çıkarken tam evin kapısına çalıyor. Baktım uzun boylu bir çocuk. Saçları omuzuna kadar. Buyur dedi. Ben İsmail falan. Buyur. Hocam ben sizi aramıştım falan dedi. Ben, tamam buyur gel. Gelmiş işte ben kaval işte sizden satın almak istiyorum. Tamam dedim. Oturduk yemek yedik. Bir kaval verdim. Hangisini istiyorsun? Bunu istiyorum. Kaç para bu? Dedim şu kadar. Çıkart parasını verecektim. Parasını yok. Okulu büyüdükten sonra ilk maaşını beraber yiyeceğiz.
Yiyecek.
Hocam onu da yeriz ama diyor. Önce ben kavalın parasını yapmışım diyor. Bunu kıyıya çektim. Ayarladım. Biliyorum kaç para oldum kavalların dedi.
Evet.
Senin kavalların daha değerlidir. Bir tane kavalı satın almış, bir tane kavalı da hediye etmişim bunu. Ama dedim kavala bir üfle bakayım. Kavala üfledi ama öyle bir yani alışacak bir şeyi yok.
Görüntü yoktu.
Yok ama parmakları uzun, güzel yani.
Anladım.
Yani kavala.
Çalmaya müsait fakat e, ön bir şeysi yoktu.
Evet, evet, evet. O dedim gitmiş ondan sonra altı ay sonra dedi hocam ben sana gelmek istiyorum. Gel İsmail neredesin falan. İsmail geliyor. Dedim hocam beni dinle. Bir yol havası çaldı. Aynı benim, benim havalardan üç dört tane de kaydı çalmış altı ayda. Ve adam şu anda hem savcıdır, başsavcıdır hem de Ali Tünöz'de düğünlerde kendisi kaval çalıyor.
Kaval çalıyor.
Şimdi bu onun gibi kaç tane daha arkadaşlar var. Ankaralı var, Adana'dan mesela böyle İzmir'den arayan, radyo evlerinde arayan arkadaşlar var. Ben, benim üzüldüğüm nokta bu Nazmi. Bizi dışarıdan gelen insanlar beni arıyorlar. İnternet üzerinde zaten kaval istiyorlar. Ben kaval hemen internet üzerinden onlara yine gönderiyorum e, böyle.
Ulaşıyorlar size.
Bizim Çaykara'da yok, yok, yok kardeşim yok.
Bizim orada bu istek yok. Ben şunu da çok iyi biliyorum. Bu kavalı çok eski e, öğrenenler çok iyi biliyorum. E, dediğiniz gibi anlattığınız hikayeye benzer hikayeler. İşte e, çalan Uzungöl'de birisi vardı. Ona gidip ondan öğreniyordular. Üç gün, beş gün, bir ay sonra gidiyordu adam.
Ya
Bir altı ay, beş ay sonra zaten piyasaya çıkıyormuş. O zamanlarda öyleymiş ve dediğiniz gibi kişiye göredir.
şimdi şimdi bu
Ve bizim Çaykara'da neden böyle?
şimdi bu Nazmi bu elli sene üzerinde değil mesela ben kırk beş kırk seneyi söyleyeyim. kırk sene evvel ki e, köylerde kurbet fazla değildi yani. Kurbetçilik azdı. Her ne kadar varsa ama köylerde delikanlılar, kızlar biliyorsun kurbet var, gençler var.
Az gençler vardı.
Özellikle kışa doğru da daha fazla vardı. Yazın biraz kurbet yapardılar ama şimdi millet göç ettiği, ettiği için şöyle bir şey var. Ee, bu Bir de baktığın zaman her köyde böyle iyi kaval çalanlar yedi sekiz kişi olurdu. Yani her köyde en azından on da olabilir ama ben abartmayacağım ama en aşağı böyle dört beş tane böyle iyi kaval çalan her mesela burada diyelim ki o genenin kavalcısı meşhurdu.
İyi kavalcı vardı.
Ondan sonra işte Ali var, Şerhan kavalcısı vardı. Bizim burada var mesela daha evvelden rahmetli oldu Afecan vardı, bayan vardı.
Evet. Afacanı, evet, evet.
Onun, ondan sonra Çako diye bir adam vardı, bilmem ne. Ee, hatta daha da bayanlar çalanlar vardı o zamanlar.
Vardı.
Ama piyasaya çıkmıyorlardı.
Evet.
Yani kavalı seven, kaval üstünde horon yapmak kemenceye benzemez. Bu farklı bir, yani o karşında iyi horoncu bulduğun zaman kaval da çalmasını çalar, coşar ama öyle şimdi burada şimdiki zamanki horoncular aynı şey gibi, e, keremit çamuru gibi basıyorlar pat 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 kemenceyle, yani bir kaydı yok.
Enstrüman. Kendisi coşar. Coşar.
Sadece bir ritim. Bu ritim, o ister ister türkü söyle, ister yani mesele değil.
Sadece ister sesle söyle, ister başka bir enstrümanla söyle.
Ha, ama ama şu anda e, yöremizde baktığın zaman e, o kadar e, yaygın olmayan bir enstrümanı ben seviyorum. Yani ben şahsen şunu diyorum, ben yaşıma göre ben kendim imalat ediyorum, çalıyorum. Yani çalmak güzel bir şeydir. Yani bunun bayanı da çalar. İlla erkek çalması mesele değil.
Doğrudur.
Bir, e, bundaki olan insan dertlerini, insan yorgunu alıyor tabii yani.
Her şeyini alıyor. Evet.
Almaz mı yani? Ben yıllarımı ben bin dokuz yüz altmış beşte başladım ben kaval çalmaya. otuz beş senedir kendi kavalımı, kendi imalatını yapıyorum.
Ne kadar güzel.
Mesela şu ağacı, bu ağacın şöyle bir şey var. Cimşit değil. Bu ağaç e, ardıç yani e, yöremizde zımıla derler.
Artık. Evet.
Bir sene kuruttum bunu böyle ama sesi güzel. E, dolayısıyla bundan sonra da kavalları hep bundan yapacağım. Aşağıda zaten benim çok biliyorsun.
Biliyorum, atölyenizi gördüm.
Koca koca bir yani orada orada bir sürü odunum var.
Nasipse bir gün orayı da gösteririz.
Ama diyorum sana yani bir şeyler bende isteseler ben hoşuma gider. Ben de, ben de ne kadar çalarım, bu sene çalarım, seneye çalarım. Ben de Allah izin verirse Hicaz'a gideceğim yani, çıkarsa gideceğim ondan sonra ama.
Ondan sonra çalmayacağım diyorsun.
Ya çal bile yani böyle çok böyle kalburüstü şeylere giderim. Zırt pırt seslere gitmem yani.
Evet, anladım.
Evet.
Peki o zaman biz tekrar buradan söyleyelim. Ee, sevgili dostlar, Çaykara'mızda kavalcılar tükenmekte.
Evet.
Gençler e, kaval çalmak için işte fırsat diyoruz ve kayıtlarınızı yapıyorsunuz. Biz Zelekanet olarak da sizlere aracı oluruz bu konuda, e, sitemiz üzerinden aracı oluruz. Bence e, kavala, ben şimdi e, çok gezdiğim için, horoncuda olduğum için şunu biliyorum. Kavala istekli olan gençler var ama e, öğrenecek yeri bulamayanlar var.
Ya şimdi bu sana söyle, bu, bu istek meselesi.
Bir de o noktası var. Evet.
İstekten sonra bulursun. Bir kaydı çalalım ondan sonra kendi adresi.
Buyurun.
Evet.
Teşekkür ederim. Yüreğinize sağlık. Çok güzel.
Biraz uzun tutayım dedim, belki horon yapan olur.
Çok <laughs> horon e, inşallah başka bir zaman öyle bir programda yaparız.
<laughs> Bu e, bu ilk, ilk atlamayı çalarken e, Elmas abla aklıma geldi. Bizim Elmas var ya senin.
Yengem.
E, o o benim ahiret kardeşim.
Evet, e, doğru. Eskiler çok farklıydı.
Onun onun da çok güzel horon yapardı zamanında kızlar. Güzel de kaydı çalardı. Sesi de çok güzel.
Evet, evet,
Onlara da selam olsun. Buradan da selam olsun diyoruz.
evet.
Bizi izleyenlere herkese selam olsun diyoruz.
Selam söylüyoruz.
Biz bu akşam bir yere gideceğiz.
Gideceğiz. İzin istiyoruz sizlerden sevgili dostlar.
<laughs> Evet.
Ve nasipse bundan sonra ara ara, zaman zaman horonlu, zaman zaman ikimiz bir arada. Ben söz veriyorum.
İnşallah.
Ee, ara ara sizler için e, rahatsız edeceğiz biz e, Kerim Bey'i. Ama ben bir şey yapmak istiyorum.
Şimdi ben kaval çok gördüm. Kavalla büyüdüm ben.
Evet.
Benim dedem de kaval çalardı. Şunu hiç görmedim. Bu ne, nedir burada?
Bu da, bu da benim icadımdır.
Evet, sizde gördüm bunu.
İşte burada evet.
Daha önce hiç görmedim. Evet sevgili dostlar, ağız kısmında şöyle bir perde yapmış.
Orada mikrofon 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 yeri. Evet.
Mikrofonu gizliyor orada.
Evet.
Ee,
Sahneye çıkarken mikrofon yani. Özellikle bu kavalda kendim yaptığım için e, isteklere göre zaten mikrofon yeri yapıyorum.
evet,
İsteklere göre kavalın alt kısmına zaten delik açıyorum. Aslında altı parmak olduğunu izin verelim ama ben yedi parmak zaman zaman sekiz parmakla ufak kavallarda çıkarabiliyorum. Yani sekiz parmak ama e, yöresel kavalın normal altı parmakla çalınıyor.
anladım.
Ama alttaki parmak biraz e, şöyle diyeyim sen kör, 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 kör bir şeydi.
Kumandası biraz daha zordur.
Yani e, biraz Hicaz e, yarım bir e, bir sestir orası.
Nota, ses ver.
Yarım bir sestir. Dolayısıyla onsuz da yapamıyorum onu. E, bu
Ama onu siz yapamıyorsunuz. Yeni öğrenenler herhalde biz kullanamayız.
evet, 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 aynen öyle.
Evet.
Ben ayrıca sana teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Buraya kadar geldiniz, evimize geldiniz.
Teşekkür ederim.
Bugün seni de yordum seni. Taşları indirdik, çalıştık.
Yok, sorun yok.
<laughs> Ama ne yapalım?
Evet, biz çalıştık sevgili dostlar, iftar ettik.
<laughs>
Ondan sonra sizlerle olduk. Şimdi başka bir yere gideceğiz. Eğer orada ortam bulursak oradan da sizlere oradaki ortamda yayın yapabiliriz. Hiç belli olmaz. Evet sevgili dostlar, dostça kalın, sevgiyle kalın, hoşça kalın ve Radyo Zeleka'dan hiç ayrılmayın. Hoşça kalın.
Yani selametle.